Benim Konya'daki bir yaptırdığım inşaatıma banka ile kiraya ben tutayım, bana verin, bana verin diyorlar. İki tane banka.
Hı hı.
İsimlerini vermeyin. Başka şeylerden de isteyen var da bu banka konusunda biraz tereddütlüyüm efendim. Bankaya kiraya böyle bir büyük bir alan bu faiz şeylerle uğraşılıyor herhalde bankalarda da. Vermem doğru olur mu olmaz mı? Onun için sizden tavsiyeler rica edecektim efendim.
Peki.
Saygı ve hürmetler sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
Allah ayağınıza taş değdirmesin. Yürüdüğünüz yollar çiçekli yollar olsun.
Amin.
Sizi çok seviyoruz. Sizi yetiştirenler cennetlerde şey olsun Rabbimin inşallah.
İnşallah. Teşekkür ederiz. Çok mutlu ettiniz bizi.
Evet, maşallah.
Rabbim bereketli kazançlar ihsan etsin. Konya'ya selam ediyoruz. Hayırlı akşamlar.
Yani burada bizim tavsiyemiz, söyleyeceğimiz şey net olarak bir kimse yani içinde Allah'ın haram kıldığı, yasak kıldığı şeylerin yapıldığı, icra edildiği kurumlara, yerlere, kuruluşlara efendim gayrimenkulü kiraya vermek caiz değildir, doğru değildir.